iki üç tane havuç arkadaşlar. Büyüğünden bir tane patates, bir paket but. Bak iyicene kavurdum ben bunu. Şimdi bu böyle haşlanacak, biraz pişecek. Ondan sonra krema vereceğim üstüne arkadaşlar. Bir kaşık un, iki kaşık yoğurt böyle içine vereceğim güzelce. Şimdi bu kaynayacak. Yeter suyu. Bak çorbam da oluyor çok güzel. Çorbamla bak size gösterdiğim goca çorbası arkadaşlar. Hani yazdan ettim ya, goceyi haşladım da. Yazdan böyle üç kilo goca, üç kilo yoğurt dolgan alıyor. bir kilo nohut. Kocamı bir gün önceden pişiriyorum arkadaşlar. Nohudumu da düdüklüde pişiriyorum, haşlıyorum. Ertesi günde un, ununu, yoğurdunu, ondan sonra nane atıyorum biraz. Bu böyle haşlanacak arkadaşlar. Buraya bak arkadaşlar, yoğurt koydum. Bunun karşısına un atacağım. Tavuğun da suyundan alacağım. Biraz tavuğum pişecek arkadaşlar. Şöyle haşlanacak. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz canlarım. Bugün böyle tavuk haşlama yapıyorum bak karışık. Bir tane soğan var arkadaşlar. iki patates. Bir paket but. Şöyle tuzunu atıyorum arkadaşlar içine.
Şimdi buna su koyacağım arkadaşlar. Biber miber atmayacağım ben buna. Sos vereceğim, bununla şey vereceğim, yoğurt bir kaşık. Öyle pişecek bu arkadaşlar. Bak burada da çorbam var. Bu da koca çorbamız bak. Hı. Yemeklerimiz pişiyor.
Yine aynı silah
Hadi gelin.
Murat nerede?
büyükten giymişsin, giymişsin, canın yokken.
Balığa gitti.
Seni öldürdüm.
Balık mı?
Arkadaşlarıyla gezecekler.
Yalan söyleyerek geldi.
Yani pek soğuk var ha. Balık zamanında ne iş var ya?
Misafirler gelecek mi dedi. Bu sözü onları panikletmeye yetti. Benim aklıma şöyle bir şey geldi. Ya dedim ben, misafirler vardı dedim ben. Gel gel dedim ben, geç kaldı ya dedim ben. Hanıma, orada hanıma. Bundan sonra dedim adam
Bakın arkadaşlar, bununla yoğurt var. İyicene ezdim onları. Bak bunun suyundan bura vereceğim. Kesilmesin diyerekten canlarım. Hı. Biraz da bundan pişecek arkadaşlar. Karabiber atıyorum.
Bir kelle soğan, üç tane havuç, bir patates arkadaşlar, bir paket but, bir tane soğan doğradım. Hepsini iyicene kavurdum, kavurdum, kavurdum. Sonra da arkadaşlar pişmeye bıraktım. Bak ne güzel oldu, bakın. Bak. Suyu ne güzel oldu. Görüyor musun? Patateslerimden de pişmiş. Bak tavuklar da pişmiş. Çok güzel olmuş arkadaşlar bak. İşte arkadaşlar kapatıyorum altını. Şahane bir yemek oldu. Buyurun gelin yiyelim.